Evet, merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz Sunmoonroof'a. Tüm geçmiş olsun dilekleriniz için, iyi niyetleriniz için teşekkür ederim. Çok sağ olun, var olun, eksik olmayın. <laughs> Ee, insanoğlu, her şey bizim için değil mi? Bunu da tecrübe ettik. Geldi geçti, çok şükür. Şimdi e, e, abonelerimizden birisinin bir ricası vardı. Kör noktalarımız neler, onunla ilgili bir açılım yapar mısınız diye. Soru çok hoşuma gitmişti. Aslında bir talep daha var. Ee, çalışma hayatıyla ilgili, kariyer hayatıyla ilgili bir açılım yapar mısınız diye ama onu bir türlü fırsatım olmadı. Bir söz verince de acayip derecede omuzlarıma yük oluyor yapamadığım zaman. O yüzden e, akışa bırakmaya niyet ediyorum. <laughs> Ne zaman nasip olursa o zaman açarım. Ama buna elim gitti. Yani bu soru böyle beynimde döndü döndü. Ondan sonra kalbimde döndü döndü. <laughs> E, ve enerjiyi tutamadım, elim gitti. E, bakalım neler söyleyecek. Üç tane destemiz var her zamanki gibi. Kör noktamız ne? Tıkandığımız konu ne? Onu ikisi ikisini sorgulayacağız. Bir durum, konu, kişi, olay, e, iş hayatı da olabilir tabii ki. O konuyla ilgili e, göremediğimiz, fark edemediğimiz kör nokta ne? Bir de tıkandığımız durum nedir? E, bununla ilgili sistem mesajları nelerdir? Bunları alacağız. E, üç deste, lütfen birini seçin. Ben hemen mavi kartlı desteğiyle başlıyorum. Evet, açık mavi kartı seçen arkadaşım hoş geldin, sefalar getirdin. Ee, göremediğin kör noktan ne bölümündeyiz şu an. Ee, bu durum, olay, kişi, konu her neyse neye niyet ettiysen onunla ilgili göremediğin kör nokta nedir? Şimdi niyet, niyette bir ileri geri durumu var göremediğin. Bu karşındaki insana niyet ettiysen, yani karşındaki bir durum için niyet ettiysen o durumda ileri geri giden bir şey var. Ee, bunun da en büyük sebebi hayaller. Hayallerin içinde görünen pozitif e, yaratımlar ve negatif yaratımlar. Şimdi pozitif yaratımlara odaklandığı zaman adım atılması, ilerlenilmesi e, durumu. Ama e, negatiflere odaklandığı zaman da bunun enerjini düşürmesi, dolayısıyla geri adım atılması durumu söz konusu. Bu, bu konuyla ilgili, bu durumla ilgili. Ve e, iç ses devrede. İç sesini duyulduğu zaman, iç sesine ulaşabildiği zaman, yani zihni aşı, zihin aşıldığı zaman bu durumla ilgili e, şöyle bir saniye. Evet, şundan destek alabilirim. Şimdi iç sese ulaşıldığı zaman bu durumla ilgili Romantizm yükseliyor. Yani üç üç enerjisiyle kalpten diyaloglar yükseliyor. Samimiyet yükseliyor. E, kalbinin kapıları açılıyor. Kalbe giden yol gösteriliyor karşıya. İç sesle temasta olunduğu zaman. Ama bu düşüncelerdeki, zihindeki e, bu kargaşa hayalleri kurarken karşına çıkan pozitif durumlarda nasıl ileri adım atma durumu ve negatif durumlarda nasıl böyle geriye kaçma durumu. Dolayısıyla bu da çatışmalı bir durum. E, netleşmeyen, öngörülemeyen, yani hani ilerlemeyen, yani yerinde sayılan bir durum oluşturuyorsa iç ses dinlenildiği zaman da bir o kadar romantizm kapıları açılıyor, kalbin yolu gösteriliyor, kalbin anahtarı sunuluyor ve samimiyetle kalpten diyaloglar yaşanıyor. Göremediğin şey bu durumla ilgili beklenmedik bir sevinç yaşayacağın ee, ve su kralıyla kesinlikle güvenilir, şefkatli, saygı duyulan, kültürlü bir durumla e, muhatap olacağın kişiyle ya da ve e, kendini ve zihnini etrafındaki kalbini ve zihnini e, etrafındakileri aç diyor. E, güvenilir ve gönülden bir tavsiye al, yardım işleriyle de ilgilenebilirsin. <clears throat> Bu durumda yaşanı, yaşanılıyor olabilir. Yani beklenmedik bir sevinç için güvenilir, şefkatli, saygı duyulan kültürlü bir insandan kalbi ve zihni e, anlatılarak e, yardım, destek alınıyor olabilir, olunabilir şu durumla ilgili. E, ve bu kişi, bu kişi, bu durum, bu konu da aynı zamanda başkalarına yardım etmekle, şefkat göstermekle, hayır işleriyle de ilgili olabilir diyor. E, Evet, göremediğin şey buymuş. Ee, devam edelim. Peki, e, evet, devam ettiğimiz zaman e, yolu tıkayan şey ne? Tıkanılan durum ne diye sorduğumuz zaman da bırakma enerjisi geliyor. Yani kalpten samimi iletişimi bırakmak, kalbin yolunda ilerlemeyi bırakmak, yani bir durumu bırakmak, oyundan çıkıyorum demek, oyunu kontrol edemediği için. Oyundan çıkıyorum, ben bu oyunu bırakıyorum gibi bir yaklaşım. Yani ya da e, oyun gibi yaklaşmak, yani olmuyorsa bırakırım. Bu enerji aktif görünüyor. Bu da yolu tıkıyor. Yani ilerle, bu yolda ilerlemeyi engelliyor. Ve e, takdir olayı var. E, takdir edemiyorsunuz. Çünkü az para geldi yanında. Bakın, kontrol ve az paranın arasında takdir.
beş ve bir. Yani bu e, karmaşık durumu takdir edemiyorsunuz. Yani bunun bir süreç olduğunu e, ve bunun içinde de nimetler olduğunu ve birliğe altı aşka, doyuma, ruha sizi taşıyacağını burada takdir edemiyorsunuz. Yani görülemiyor diyor. Bu da yolu tıkıyor diyor. Biraz parayla bu konuda bir kıtlık, azlık, e, yoksunluk, azalma, eksilme yaşadığınızı hissediyorum. Maneviyatta da bir zayıflama olabilir bu aralar için. Ve su sekizlisiyle yani ruhum doymuyor. Bu, burada ben bir kıtlık yaşıyorum. Ben bir darlık yaşıyorum ve ben ilerleme arzusu duyuyorum. Artık daha maneviyatlı, daha anlamlı bir şeyi aramaya niyet ediyorum. Ruhsal, duygusal olarak büyümeye niyet ediyorum deyip aslında bırakma enerjisiyle başlayan şeyi burada tamamlayan bir döngü var. Ee, bu da sizin yolunuzu tıkayan bir anlayış olarak geliyor. Yani şöyle hissediyorum ben, olmuyorsa, bana bereket getirmiyorsa, bana rahatlık getirmiyorsa, ben bu durumu kontrol edemiyorsam, benim konfor alanımı bozuyorsa, bana iyi gelmiyorsa ben de bu oyundan çıkıyorum, bırakıyorum, daha anlamlı, daha ruhani, daha değerli bir şey aramaya niyet ediyorum gibi böyle bir pes etme durumları bu yolu tıkayan da sizin tarafınızdan bilinçli olarak yapılan, yani farkındalıkla yapılan, kendi iç dinamiğinizde en azından hissettiğiniz, bildiğiniz, farkında olduğunuz bir durum olarak karşınıza geliyor. Peki sistem bu konuda size ne söylüyor, ne tavsiye ediyor, ona bakalım. Evet diyor. <laughs> Kalbinizde bir soru varsa bu konuyla ilgili evet diyor. Ee, İmparator enerjisi mantıklı, organi-, mantık ve organizasyonda başarılı olmanı sağlayacak durumun sorumluluğunu alın diyor. Burada bir sorunuz varsa bu şeye başlarken, bu açılıma başlarken bir sorunuz olduysa şayet bu sorunun cevabı evet. Kalbinde bir soru var bu konuyla ilgili. Mesela bırakmalı mıyım diye sorduysan cevabı evet olabilir. Ee, ya da bu tıkanıklığı aşabilecek miyim diye sorduysan cevabı evet olabilir. Ya da e, bu kör noktamı çözebilecek miyim diye sorduysan bu sorunun cevabı evet olabilir. Sana da söylediği şey mantık, organizasyon başarılı olmanı sağlayacak. Durumun sorumluluğunu al, liderlik rolünü kabul et, disiplinle örgütlenerek bu yolda ilerle diyor. Yani ne tarafa gideceksen o yolda ilerle ve sana şunu söylüyor, yeterince iyisiniz. <laughs> Bu durumla ilgili kendini suçluyorsan, kötü hissediyorsan, yani başaramadım, beceremedim, Bu işin içinden çıkamadım, yeterli değilim vesaire gibi düşüncelerim varsa sana söylenen şey sen yeterince iyisin. Bunu da merak etme. Yani bu durumun içinde iyisin yani hani kötülük yapan, elinden zarar ziyan gelen durum, kişi, olay, sebebi neyse, bu tıkanıklık hani vesaire neyse, hani sen iyisin, iyi niyetle davranıyorsun, iyi niyetle, iyi enerjilerle bu durumun içindesin diyor. Yeterince iyisin diyor. Yani bunu ya da bu durumun içine girip bu durumu başarabilecek kadar iyisin diyor. Yani burada yapılan tavsiye liderlik rolünü kabul et. Bu durumla ilgili bırakacaksan da liderlik yap, bırak. E, götüreceksen de liderlik yap, götür. E, durumun sorumluluğunu eline al, disiplinli bir şekilde örgütlenerek bu yolda kal. Yani bu yolu ilerlet. Ne tarafa götüreceksen diyen bir kart var. Bu belki daha da açıklık getirir. Yaşamak ve ölmek zorundayız. Gerisini biz oluşturuyoruz diyor. Yani bu süreçleri sen yaratıyorsun, oluşturuyorsun dediği bir durum var. Başta da ne vardı? Hayaller vardı, niyetler vardı. Niyetlerimizi ettiğimiz zaman o niyetler, niyetlerle ilgili kurduğumuz hayallerde, imajinasyonlarda ya da süreç içinde bazen iyi iyiye odaklanıyoruz ve iş yürüyor ve bazen olumsuz odaklanıyoruz ve iş batıyor. Yani tıkanıyor, bitiyor. Kör noktamız da o bizim. Ee, yani bilerek bilmeyerek kendi, kendi hayatımızda çektiğimiz zaaflarımız, handikaplarımız, e, kırık dökük yanlarımız, zayıf noktalarımız var. E, bir her durum için bunlar aktive olabiliyor. Farklı farklı e, detaylarla bunlar aktive olabiliyor. E, ve bile bile göre göre yaptığın e, durumlar var. Belki kendinde haklı ol, haklı olduğunu düşündüğün durumlar da var. Yaşamak ve ölmek zorundayız. Gerisini biz oluşturuyoruz diyor. Zaten liderlik edebilirsin ve istediğin yöne bu durumu ilerletebilirsin de, diyen de bir kart var. Sana kalmış gibi görünüyor her şey arkadaşım. Evet, sana söyleyebileceğim bu kadar. Senin ilgili her bir canın ve bütünün en yüksek iyiliğine olsun. Sevgiyle kal. Görüşürüz başka bir açılımda nasipse. Evet, pembe kartı seçen arkadaşım hoş geldin. Şifa, e, sefalar getirdin, şifalar getirdin diye çıktı ağzımdan. Şifacı olabilirsin. E, umarım tüm şifanla buradasındır. Şifa yeteneğin aktif olsun inşallah. E, öyle çıktı, çok enteresan değil mi? <laughs> Hoşuma gitti. <laughs> Güzel oldu. Evet arkadaşım, şimdi bakalım göremediğin kör nokta neymiş? Ona bakalım hemen durumla, konuyla, kişiyle ilgili neye niyet ettiysen. Göremediğin kör nokta çatışmalar var. Çatışmalı durumlar var. Olaylar var. Yani bu sağlam temeli zorlayan, e, tehlikeye sokan, biraz durumları tehlikeye sokan çatışmalı e, durumlar, olaylar var. Burada bir yelkenli e, Kayalara çarpmak üzere neredeyse ve e, yelkenliği kullanan kişi yönünü çevirmeye çalışıyor ama dalgalar, fırtına var. Uğraşıyor yani hani çarpmak üzere, <laughs> dağılmak üzere ama halen pes etmemiş, çalışan, çabalayan e, ve gayret eden e, bir enerji var burada. Ve hemen yanında da üç enerjisiyle aydınlanma. E, aydınlanma ve yanındaki kartta yıldırım. Şimdi çatışma ve yıldırım kartlarının arasına gelmiş bir aydınlanma. Şimdi hayatında ters bir şey olmuş olabilir. E, ters giden bir durumlar olabilir. Kör noktanda göremediğin şeyde ama e, bu e, çatışmaların içinde sana bir aydınlanma gelmiş. Bir farkındalık sahibi olmuşsun. Tüm bu durumlar yaşanırken, tüm bu kör süreçlerden geçerken önünü göremediğin, e, yıkan, yakan, seni çatışmalar içinde bırakan durumlar içinden geçerken bir aydınlanma yaşamışsın. Ve e, bu aydınlanma e, aşk konusunda, sevgi konusunda, sevgililik konusunda seni mutlu durumlara taşıyacak. yedi enerjisi de bulanık bir enerjidir. Yani hani ne olacağını bilemezsin. yedinin içinde eğlence vardır. Buradaki toplulukta eğlence var, keyif var. Ama hani bu ne yönde olur bilmiyorum. Bir dışarıda yemek olur, bir yerde buluşmak olur. E, toplanarak arkadaşlarla sohbet olur, bir düğün olur, nişan olur, doğum günü olur, kutlama olur. Hani bilemiyorum artık. Yani sevineceğim bir durum yaşayacaksın. Yani burada. Bu da sevgiliyle alakalı olacak ve bu durumun sonunda da iyi yapılmış bir iş olacak. Neşe, mutluluk, minnet durumları yaşan-, yaşanacak ve aydınlanmaya giden yolda bir tamamlanma olacak. Ve kalp, kalpten diyaloglar söz konusu olacak ve bu durum sonsuzluğa taşınan bir durum. Yani sonsuza kadar seni etkileyecek bir durum olacak. Bu göremediğin kör nokta bu durumla ilgili. İlginç geldi. Ama bir aydınlanma yaşamışsın, sonu da aydınlanmayla bitiyor. Ee, bu aydınlanma durumu kurtaracak gibi. Yani çok daha iyi bir neticeye seni taşıyacak gibi görünüyor. Peki devam edelim. Hemen e, tıkanıklık yaşadığın durumlar, konular nelermiş ona bakalım. Evet, e, tıkanıklık yaşadığın durumlar ne derken döngü kartı geldi. Yeni bir döngü başlamış hayatında. Bir döngü kapanmış ve yeni bir döngü başlamış. Ve e, büyük bir adanmışlıkla bu yolda durman gerekiyor ve bütün yaratıcılığınla, iç huzurunla, tüm enerjinle bu yolu desteklemen gerekiyor ama sen fırtınalara takılmışsın.
Yani başlangıcı yapmakta zorlanıyorsun. Yola kendini, yeni başlangıç yaptın bu yola kendini adamakta zorlanıyorsun. Yaratıcı enerjilerini ortaya çıkarken fırtınalar, yani halen çünkü şey var, on enerjisi. Hani bu tamamlanma olduktan sonra, ondan sonra yeni bir başlangıç, her şey sıfırlanır ve yeni bir başlangıç yapılır. Halen o son kapanıştaki fırtınayı, döngüyü kapatan durum, E, neyse o biraz tekrar tekrar gündemine gele, geliyor olabilir ve senin e, dengeni alt üst ediyor olabilir. E, bu konuda yaratıcı bir şekilde çıkman lazım ama burada tıkanıyorsun. Bu konuyla ilgili bir mesaj alabilirsin veya bir mesaj yazabilirsin. Mesajda bakın yay kartı, ok sabit, nereye gideceğini, ne yönde ilerleyeceğini, hattını çok iyi biliyor. Ve burada zeytin dalları var. Barışçıl bir mesaj olacak. Yani alacaksın veya mesaj gelecek sana. Ee, yola çıkmış, çıkmak üzere yani. Ve kök salacak. Aynı zamanda güçlü bir mesaj olacak. Kök salacak güçlü bir mesaj. Devamında da dengeli olman gerekiyor. İşte bu dengen bozulmuş senin. Benim anladığım kadarıyla. Yani bu bitişin sonu, sonlanmanın e, senin dengeni bozduğu bir durum olmuş ve yeni başlangıca da adapte olamıyorsun. Yeni başlangıç illaki yeni bir kişi, yeni bir durum, yeni bir iş vesaire olmak zorunda değil. Bir dönem kapanmış, yeni bir döneme geçiyorsun ve buna hazır olamıyorsun. Halen bazen geçmişin yükleri tekrar karşısına, karşına geliyor veya hatırlıyorsun. Bu da dengeni bozuyor. Bu tıkandığın nokta olarak ortada geldi. Ee, ama bununla baş edecek yaratıcı enerjiye, çözümcü enerjiye, yaşam sevincine de sahipsin. Adanmışlıkla bu yolda kalman gerekiyor. Ve bu e, odaklı, net, yönü belli, dengeye getiren e, barışçıl mesaja açık olman, e, bunu birebir yazarak göndermiyorsan bile kalpten iletmen, kalpten bu mesajı göndermen gerekiyor. Denge ve ılımlı olma zamanı diyor. İşbirliği ve sadakat, mükemmel zamanlamayı beklemelisin diyor sana kartlar. Peki sistem ne söylüyor? Hemen ona bakalım. Bunlar da tıkandığın konuydu. Yani seni tıkayan durumdu. En iyisini hak ediyorsun diyor. Hayallerin ve arzularınla yıldızlara ulaş ve ödün verme sakın diyor. Hedefin yıldızlar olsun. <laughs> Ve Ateş Kraliçesi ile zekisin, yeteneklisin, bağımsızsın, kontrolcüsün biraz da. Yapamayacağın hiçbir şey yok. Kendine inan. Hayallerini gerçekleştirme yeriniz, gerçekleştirme yetinizi asla hafife alma. İş ve özel hayat arasında denge kurman gerekiyor diyor. Ve sana muhteşem bir kart daha, imkansıza inan diyor. <laughs> Ay harika geldi. <laughs> İmkansıza inan diyor arkadaşım. <laughs> En iyisini hak ediyorsun diyor. Hayallerine, arzularına, yıldızlara ulaş diyor. Hedefin yıldızları olsun. Barış mesajın yıldızlara götürsün seni.
Yeni döngünde seni yıldızlara taşıyacak anlaşılan. Sakın kendini hafife alma. Mükemmel yeteneklere ve zekaya sahipsin. Bağımsızsın, kontrolcüsün, yapamayacağın hiçbir şey yok. Bunu fark et. Dengeni kaybetme. Burada da denge kartı vardı. Önemli olan dengede kalman. Şöyle söylüyor sana. Sen gönlümün yüküsün, omzumun değil. Sen canıma yarasın, tenime değil. Yürekte taşınan sırta ağır gelir mi? Belki bu mesajı atmalısınız. <laughs> Çok keyiflendim ya. Şifa ile başladık. Şifa da geldi kendiliğinden. Öyle de oldu. Olmuş olsun. Ee, çok böyle içimi coşturan bir deste oldu bu. Ee, en yüksek iyiliğinize hizmet etsin. Sevgiyle sizi de uğurluyorum. Nasipse başka bir açılımda görüşürüz. Evet, yeşil kartlı desteği seçen arkadaşım, sen de hoş geldin, sefalar getirdin. Hemen başlıyorum. Kör nokta neymiş? E, odağını verdiğin konu, kişi, durum her neyse, neye niyet aldıysan o konudaki kör nokta neymiş ona bakacağız. E, kör nokta bilincinde bir hak etme durumu var. Hak ediyorum. E, hak ediyorum. E, sekiz, beş, on üç, dört. E, sağlam bir gidişi, sağlam bir oluşu. E, hmm, rahatlığı, konforu, kaleyi, güveni, çiçeği, böceği, sevinci, ışığı, yaşam sevincini, e, ruhsallığı, ruheşini hak ediyorum kör noktan. Göremediğin şey bu. Hak ediyorsun ama bunu görmüyorsun. Bunu fark edemiyorsun. Ve e, bununla ilgili yaptığın şeyler de var. Hiç boş durmuyorsun ve tamamen masumca bu durumun içindesin. Tamamen aslında iç dengeni bu durumla ilgili korumaya çalışıyorsun. Ve umudunu asla yitirmemeye çalışıyorsun ve bilgili, güvenilir, sabırlı, başarılı bir şekilde e, yoldasın. Bununla ilgili finansal sıkıntılar da yaşıyorsan iyi haberler de alacaksın. Ee, ve içinde daha zorlu olan bir şeyi başarma hevesi var. Büyük bir şekilde yeni bir iş alanına geçme durumu da söz konusu olabilir. Ee, bununla ilgili de başarılı olabilirsin. Başarılı olma potansiyelim var. Ee, çünkü bunu hak ediyorsun. Bu kör noktan, bunu göremiyorsun. Çok güzel geldi. Kör noktanız enfes, kör noktalarınız enfes. Artık görüyorsunuz, biliyorsunuz, hak ediyorsunuz. Ee, evet, böylece kör noktanız açığa çıktı ve mükemmel bir biliş oldu sizin için, bu deste için. Ee, bakalım ee, tıkanıklık yaşadığınız konular neymiş? Hemen ona da bakalım. Arkadaşlar ve meslektaşlar, insanlarla ilgili, diyaloglarla ilgili bir tıkanıklık yaşadığınız durum var. E, meditasyon yapıyorsunuz bununla ilgili muhtemelen ama bir cimrilik yaşıyorsunuz. Bir paylaşmama isteği, e, elinde olanı koruma isteği, varlığını koruma isteği maddi manevi olabilir.
E, çünkü kök kökünüzün sarsılmasını, kö, e, varlığınızın sarsılmasını, hayattaki duruşunuzun sarsılmasını, temellerinizin sarsılmasını istemiyorsunuz. Bu yüzden de biraz cimrilik yaptığınız bir konu var. Sebep de dul. Yani yalnız hissediyorsunuz kendinizi. İlla ki eşinizin vefat etmiş olması gerekmez. Yani partnerinizi kaybetmiş gibi hissediyor olabilirsiniz hayatta. Bir yoldaşınız yokmuş gibi hissediyor olabilirsiniz. Sizi destekleyecek bir insan yokmuş gibi hissediyor olabilirsiniz. Ya da eril enerjinizi eksik hissediyor olabilirsiniz. Çünkü burada dul kalan kişi kadın. E, Eril enerjiden yoksun olduğunu düşünüyor. Eril enerjinizi aktive etmeniz size iyi gelebilir bu noktada. E, dengeye gelmeniz gerekiyor eril enerjiyle ilgili. Hava ikilisiyle de bir karar verememe ya da vermeye isteksiz olma, çıkmazda kalma, problem yokmuş gibi davranarak durumu idare etmeye çalışmak gibi bir durum var. Ee, bu acıyla, bu yoksunlukla baş edemediğiniz için adım atmak da istemiyorsunuz. Çünkü yeterince güçlü de hissetmiyorsunuz kendinizi. Bu da tıkanıklık yaşadığınız durum. Ama artık kör noktanızı biliyorsunuz. Aslında gücünüz var, enerjiniz var, potansiyeliniz var. Çok masum bir şekilde işin içindesiniz, adım atıyorsunuz, üstünüze düşeni yapıyorsunuz ve bu konuda destekleniyorsunuz ve bolluk yaşayacaksınız. Arka sırada kör noktada bunlar vardı. Umudunuz var. Bunları fark edemiyordunuz ama artık farkındasınız. Dolayısıyla bu çıkmazdan çıkabilirsiniz. İnsanlarla diyaloglarda bulunuyorsunuz ama bu size sanki iyi gelmiyor. Bu insanlarla diyalog. Burada ne kadar her şey yolundaymış gibi böyle hani samimiyet varmış gibi görünse de daha sonra yalnız kalıp bütün bu enerjilerden arınma ihtiyacı duyuyor olabilirsiniz ve kendinizi koruma ihtiyacı da duyuyor olabilirsiniz. Büyük ihtimal size samimi gelmiyor bu taraf. Bu ortam size hiçbir şekilde samimi gelmiyor ve bütün köklerinizin sarsıldığını hissediyor olabilirsiniz ya da e, köklerimin sağlam kalması için, hani ayağımın sağlam basmam için, bastığım yerin sağlam olması için benim kendimi biraz korumam lazım. Korumam lazım. Kendi maddiyatımı, maneviyatımı da korumam lazım. Çünkü beni destekleyecek baş, başka kimse yok. Ben yalnızım. Kendim kendimi korumalıyım. Ve e, bu yüzden de yeni bir başlangıç ya da adım atarken zorlanma, kararsız kalma, isteksiz olma durumları ve fazla düşünme, e, gardını alma durumları yaşıyor olabilirsiniz. Peki sistem size ne söylüyor? Diyor ki kafan karışık, karar veremiyorsun. Zaten orada da karar verememe durumu vardı. E, çünkü yeterli bilgiye sahip değilsin. E, kör noktanı görmüyordun, artık biliyorsun arkadaşım.
E, bilgiye sahip değilsin. Bir karara varmadan önce araştırma yapmalısın ve uzman görüşüne başvurmalısın diyor. E, kendinizin ve ailenizin maddi güvenliği, miras ve emeklilik, hayattan doyum almak ve huzur bulmak, aile geleneklerine saygı duymak, soy ağacından gurur duymak, bir bilgiyi aktarmak durumu var. Yani aslında burada sen karar veremediğin şey mutlu bir yuva, tam bir yuva olabilir. Kendi ailevi değerlerini korumakla ilgili bir konu olabilir. Köklerini korumak, maddi güvenliğini korumak, kendini korumakla ilgili bir durum olabilir. Hayattan doyum almak, huzur bulmak istiyorsun. Ama bunu da yaşayacaksın görünüyor. Bu karışıklık var ama bir taraftan da bu huzuru yaşayacaksın görünüyor. Ama burada hamile bir kadın dikkatimi çekiyor. Hamilelik yüktür. Ee, yani bir sorumluluk almaktır, bir şeyi taşımaktır, bir şeyi yaratmaktır aslında, ortaya çıkarmaktır. Bununla ilgili bir durumun var görünüyor. Ee, aile geleneklerine saygı duyuyorsun, duymalısın ya da soy ağacından gurur duymak, bilgiyi aktarmak ve senin soyunla sana gelen bilgiler var. Yani hani belli bir yeteneğin olabilir, o bilgiyi de aktarman gerekiyor. Merak etme diyor ama coşkulu bir doruk noktası yaklaşıyor. <laughs> Güzel haberler geldi. Kafan karışık ama ilk sıradaki kör nokta göremediğin şeylere dikkat etmeni öneririm. Tekrar dinle gerekirse. Gerçekten güçlü pozitif yönlerim var. Bunlarla ilerleyebilirsin. Bir karara varmadan önce araştırma yap. Uzman görüşüne de başvurabilirsin. Destek de alabilirsin diyor. Bunu da bir fikir olarak değerlendirebilirsin. Bir görüş olarak değerlendirebilirsin. Daha başka görüşlere de başvuru yapabilirsin. Coşkulu bir doruk yok noktası yaklaşıyor. Huzurlu bir aile hayatı, maddi güvenlik, e, emekli olabilirsin, miras alabilirsin. Bir şekilde bir bereketlendiğin bir durum söz konusu olabilir. Hayattan doyum alacağın, huzur bulacağın e, durumlar olacak. Geleneklerine saygı göster, soyunla gurur duy, bilgiyi aktar dediği bir durum var. Ve bakalım kart ne söylüyor? Ah, hayatımız akıcı ve duru olmalı. Kendimizi aşabilmemiz ve yeni yollara adım atabilmemiz için güçlü, pozitif, bizi ileriye taşıyan, büyümemize yardım eden bir enerjiyle dolup taşmalıyız ki kör noktanda buna sahip olduğun zaten anlatılıyordu. Ya bir daha okuyayım. Hayatımız akıcı ve duru olmalı. Kendimizi aşabilmemiz ve yeni yollara adım atabilmemiz için güçlü, pozitif, bizi ileriye taşıyan, büyümemize yardım eden bir enerjiyle dolup taşmalıyız. Evet, yapman gereken şey. Evet arkadaşım, senin açılımında böyleydi. Senin ilgili her bir canın ve bütünün en yüksek iyiliğine hizmet etsin. Sevgiyle seni de uğurluyorum. Nasipse başka bir açılımda tekrar görüşmek üzere. İyi bak tatlı canına.